Bir şey daha sorabilir miyim?
Buyurun.
Belki arkadaşlarımızın vaktini böyle sorarak alırım ama başka soru.
Onlar sormadıklarına göre onların namına sizin soruyorsunuz demektir. Soru üç türlüdür zaten. Birisi karşıdaki insanları mahcup etmek için, yani soru sorulan kamili mahcup etmek için öyle bir soru sorayım ki cevabını veremesin de mahcup olsun diye. Bu bizim meclisimizde olmaz. Böyle bir niyetli kişi de olmaz. Zaten öyle bir niyetli kişi bu sohbete gelmez. İkinci bir soru vardır. Ben biliyorum. Biliyorum ama buradaki kardeşlerim bilmiyor. Onlar da öğrensinler diye bildiğini sorar. Bu vardır bizde. Bir üçüncü soru daha vardır ki o soruda da bilmiyorum. Müşkülüm var. Bunu izah ederseniz ben de irşad olurum. Kardeşlerim de irşad olur. Dercesine soru sorar. Eyvallah, o da doğrudur. Yani iki soru vardır. Birisi bildiği halde sorma hali, kardeşlerinin de öğrenmesi için sorulur. Bir de bilmiyordur, öğrenmek için sorulur. Bu iki soru güzeldir. Ama avamda veyahut da art düşünceli insanlarda ben böyle bir soru sorayım ki kazık soru olsun, mahcup olsun diye. Halbuki o ikilikli olan soru sorduğunun farkında değildir. Bilen ben olursam her şeyi bilmeyebilirim. Ama bilen Allah olursa Allah'ın bilmediği şey yoktur. Hiç boşuna uğraşmayın. Evet, buyurun. Şimdi sorunu sorun.
Ee, bir müritle bir mürşidin ilişkisi e, zahiri ve batınidir.
Evet.
E, bilebildiğimiz kadarıyla. E, zahiri ilişkinin şekli, batıni ilişkinin şekli. Batıniyi belki anlatmayabilirsiniz, onu bilemiyorum. Ama zahiri ilişki nasıl olmalıdır? Ben bir kitapta okumuştum. Diyordu ki e, mürşit, e, mürit nefes aldığından bile mürşidini haberdar eder. Yani ondan habersiz nefes almaz. Bu nasıl bir ilişkidir? Bugünkü günümüzde bu nasıl tesis edilir? Nasıl kurulabilir? Ee, çünkü zahirde bu böyle. Batında bunu kurmak belki daha kolay. Çünkü ötede değil. Sizin gönlünüzde o ilişki bana daha kolay kurulurmuş gibi geliyor. Ama zahirdeki bu ilişkiyi nasıl tesis edebilir? Mesela siz Manisa'da yaşıyorsunuz, Salihli'de. Diyelim ki burası da Osmaniye. Arada yüzlerce kilometre var. Ben İstanbul'dayım. Veya başka insanlar var. Binlerce kilometre ötede mürşitleriyle ilişkileri devam ediyor. Bu nasıl oluyor? Bu nasıl olur?
Zahir yönüyle İhvanlar birbirlerinin kardeşidirler. Mürşid-i Kamil ise bir yerde annedir, bir yerde babadır. Yani fena fillah olasıya kadar olan yerde annedir. Çünkü kendi butununda onları besler, sütünü emzirir. Bir anne ile evlat arasındaki münasebet ne ise zahirdeki münasebet de aynıdır. Hiç değişiklik olmaz. Zahirini anlatıyorum evvela. Bir evlat annesiyle münasebeti nasılsa öyle olmalıdır. Evlat bütün hallerini ne yapar? Annesinin kontrolünde yapar. Ama bu demek değildir ki caddeye çıktığı zaman annesi ondan haberdardır. Haberdar olmaz ama evladının nereye gittiğini, nasıl hareket ettiğini bilir. Uzaklara mı kadar gidiyor? Yoksa bahçemizden uzaklaşmıyor mu? Oyun taktiği nedir? Hangi arkadaşlarıyla düşüp kalkabiliyor? Bunlar hakkında genel bir bilgisi vardır. Öyle değil midir zahirde annenin? Aynen bunun gibi. Zahirde bir ihvan da mürşid-i kamilini anne olarak bilir. Anne olarak ondan manevi yönde emze, emer. Sütünü emer yani. Kendisinin gelişmesi için, kendisinin yaşantısını sağlayabilmesi için devamlı bir buzağının ineği emdiği gibi emip durmalıdır. Zahirinde anne evlat gibi. Bir yerde ise mürşid-i kamil babadır. Neden babadır? Çünkü artık kendi varlığını hakkın varlığında yok ettikten sonra o ruh sahibi olmuştur. Bu sefer de babanın evladı üzerindeki tahakkümü, babanın evladı üzerindeki nasihatları, mesela bir evladı büyüttü, iş sahibi kılacak. Evladım ben sana bir sermaye vereyim der ama uzaktan dikkat eder. Bu oğlan acaba meyhaneye mi gidiyor, kumarhaneye mi gidiyor, arkadaşlarına para yediriyor mu, yapmış olduğum mesleği ayakta tutabilecek mi, tutamayacak mı diye babalar anneler kadar evlatlara fazla yaklaşamazlar. Ama uzaktan kontrol ederler. Onların komutundaymış gibi görürler. Aynen onun gibi. Zaten varlık hakkın varlığı olduğu için onlar da aynen bir babayla evlat münasebetleri neyse öylece olur. İhvanlar bedensel olarak uzaklardaysa telefonla irtibat kurarlar. Gelenle gidenle selam gönderirler. İmkanları nispetinde ziyaretler yapılır. Yoksa her nefesinden haberdar olacak. Her işini ona arz edecek. Hayır. Bu daha eski zamanlarda söylenmiş. Günümüzde böyle bir şey yoktur. Çünkü Resulullah Efendimizin hadisinden ben size misal vereceğim. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelmişler sahabeler. Ya Resulallah, Biz hurmalarımızı bu sene aşılayalım mı, aşılamayalım mı demişler. Resulullah Efendimiz demiş ki aşılayın. O sene hurma vermemiş. Gelmişler sahabeler, ya Resulallah aşılayın dediniz. Biz de hurmaları aşıladık. Fakat bu sene hiç mahsul vermedi. Halbuki aşılamayanların çok güzel mahsul oldu bu sene. Dediğinde siz dünya işlerine ehline sorunuz demiştir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan aldığı emirleri elbette batın yönünde bildiren ama zahiri yönünde de elinden geldiği nispete faydalı olan kişidir. Yoksa yalnız batını yapacak da zahirine el atmayacak anlamında çıkmaz. Ama bilmediği meselelerde de bak kardeşimiz sarraftır. Sarraflık istiyorsanız sarrafa gidin. Marangozdur. Marangozla ilgili olan meseleyi de marangoza gidin. Sorun der. Tanışmak bu yönüyle herkesin bilenine gitmeyi tavsiye eder. Onun için zahiri böylece bir annenin bir babayla münasebeti neyse, şeye, bir evladın bir anneyle münasebeti neyse, bir evladın bir babayla münasebeti neyse, zahirde böylece münasebeti vardır. Batında ise mürşid-i kamili o kişinin özüdür. Sür çıkar gayri ta tecelli etsin hak, padişah konmaz saraya hane mamur olmadan. Sürmüş çıkarmış gayriyeti, kamilin irfaniyet ve kemalatını, cismini değil, şeklini değil, resmini değil, şekline, resmine zaten mürşidim diyorsa putçuluktur o. Onun gönlünde onun kemalatını, biraz evvel bak kardeşlerimiz not alıyorlar. Bu ilim irfaniyet benim değil, Cenab-ı Hakk'ındır. İşte o mürşidin ağzından tecelli ettiyse onları gönlüne koyacak. Gönlüne koyacağı kişi değil, gönlüne koyacağı irfaniyet ve kemalattır. Bu kemalatı gönlüne koyduğu zaman onun doğrultusunda hareket etmesi, onun doğrultusunda her türlü iş icraatını yapması demek, onun her nefesinden haberdar olması anlamına gelir. Çünkü Cenab-ı Allah sana şah damarından daha yakındır. Seni senden iyi biliyor. Senin nefesinden haber olmaz mı? Ama bu mürşidin şahsına nispet ederseniz, mürşid birisi şeyde sahilde, birisi burada. Buradaki insanın ben ne yaptığını nereden bileceğim? Sen de beşersin, ben de beşerim. Ama Cenab-ı Allah nasıl bilir? Cenab-ı Allah karanlık bir gecede, karanlık taşın üzerindeki siyah karıncanın ayak izini bilir. Nereden bilir? Karıncadan bilir. İşte sen de senden bilir. Çünkü senin zikrin nedir? Senin fikrin nedir? Senin hangi toplumda, hangi insanlarla mütalalar yaptığını, ilim ve irfaniyat tahsil ettiğini, senin hangi hak dostlarıyla seviştiğini, senin halinden, senin soru, veyahut da ifadelerinden, bütün hallerinden onu ayda bir de gelse, senede de bir gelse veya sen onun yanına gittiğin zaman mutlaka nasılsınız, iyi misiniz demek suretiyle fevkalade bilir, bilmemesi mümkün değildir. Muhittin Arabi Hazretleri ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki bir kişinin halini ben üç haliyle bilirim. Ya Hazret nasıl bilirsiniz demişler de. Bir kişi gelse ben ona nasılsınız derim. İyi, iyisinizdir inşallah derim. Onun verdiği cevabın, kelimenin nurundan onu bilirim diyor. O kişi dilsiz olsa, cevap vermese, onun oturuşundan, bakışından, halinden onun halini, ruhunu okurum. Çünkü ruh sıfatlardan kendisini şerhedendir zaten. Ruh, insanların ruhunu görmek istiyorsanız onun sıfatlarına bakın. Bakışına, duyuşuna, oturuşuna, her türlü tavrına bakın, haline bakın, onun ruhu odur. Çünkü o sıfatlardan tecelli eden ruhtur çünkü. Öyle bilirim diyor. Velev ki bilmemem mümkün değil ama bunda da bilmesem diyor, onun esmasını diyor kendi gönlüme iletirim ve aynaya bakarım. Gönül aynama bakar, gönül aynamda Ahmet dedi, Mehmet dedi, her ne dediyse o aynada ne tecelli ediyorsa diyor, o odur. Tabii böyle kamil olmak lazım. Demek ki madem hak mürşidiyse böylece bir kemalata sahip olanlar da evlatlarının hallerini bilmemeleri mümkün olmadığı anlaşılmış oluyor. Yani sizin zahir yönle yapmış olduğunuz mütalaa gibi her nefesinden haber olacak. Nerede kaldı? Nerede yattı? Nereye gitti? Bu yönüyle değil. Haberdardır. Ondaki hallerle onun nerelerden yaşantısına devam ettiğini bilir o. Bilmemesi mümkün değildir. Bu yönüyledir. İşte onun için salik ile mürşit arasındaki bağ zahiriden telefonlarla irtibat kurulmalı, zaman zaman ziyaretler yapılmalı, zaman zaman davet yapılıp onun yanına gidemiyorsanız imkanlar nispetinde tabii onun sizin yanınıza gelmesi sağlanmalı.